Merhaba çocuklar, sizinle bu dersimizde kulağın yapısını işleyeceğiz. Nasıl işittiğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle kulağın kısımlarını size göstereceğim. Ardından nasıl işittiğimizi öğreneceğiz ve son olarak da kulak rahatsızlıklarıyla da dersimizi tamamlayacağız. Çok kısa bir video olacak. Şimdi öncelikle kulak anlaşılması en zor olan duyu organlarından biri çünkü şekli çok karışık. Ama şimdi çok rahat, şekli sizin anlayacağınız şekli. Öncelikle çıktım alayım diye düşündüm. Baktım internette bu kulağın gerçekte orijinal resmi çok karışık. O nedenle ben size kendim şekli biraz daha açarak vereceğim. Kulağın yapısı diyelim öncelikle şöyle kulağın yapısı ya başlığımızı atalım. Şöyle size resim yeteneğimi konuşturayım. Tabii bu herkese yapmam bu güzelliği. Çok şanslısınız. Şöyle çizeyim. Şöyle alayım. Şuradan yukarı çekeyim. Sonra şuradan tekrar bir şekilde alıp işte bu şu bölüm biraz daha karışık olduğu için sizin daha anlayacağınız duruma getiriyorum. Şu şekilde ayıralım. Sonra şunu koyalım. Yanına şunu koyalım. Şunu koyalım. Şöyle. Şunu da yapalım. Ve şununla tamamlayalım. Evet çocuklar, anlaşılır hali kulağın yapısı bu şekilde. Şimdi biz kulağı 3 bölümde inceliyoruz. Birincisi şöyle renkli mavi kalemle gösteriyorum. Şurası çocuklar dış kulak. Birazdan size tek tek kısımları göstereceğim. İkinci nokta noktayla göstereceğim şurası orta kulak. Ve tabii ki şurası da geriye ne kaldı? Dış kulak, orta kulak ne olabilir? Tabii ki iç kulak. Demek ki kulağımız 3 bölümden oluşuyor. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere. Şimdi gelelim kısımlarını öğrenmeye. 1. Dış kulakta hepinizin bildiği kulak kepçesi, kulak kepçesi. Şurası kulak yolu ve şurası da kulak zarı bulunuyor çocuklar.
Kulak zarı. Demek ki dış kulakta ne bulunuyor dersek kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı. Kulak kepçesi gelen sesleri toplar, kulak yoluna iletir. Kulak yolu da bu sesi alıp kulak zarına iletiyor ve kulak zarı titreşiyor. Bu üçü dış kulakta. Sonra kulak zarı titreştikten sonra orta kulağa geçiyoruz. Orta kulakta vücudumuzun en küçük kemikleri bulunuyor. Hani bunu belki destek ve hareket sisteminde kemikleri işlerken görmüşsünüzdür. 3 tane kemiğimiz var. Şu çekiç, şu örs ve şu da üzengi olmak üzere. Orta kulakta vücudun en küçük 3 kemiği bulunuyor. Çekiç, örs, üzengi. Bu kemiklerin özelliği şu. Gelen sesin şiddetini arttırarak iç kulağa iletiyor ki daha iyi duymamızı sağlıyor çocuklar. Unutma, çekiç, örs, üzenginin görevi gelen sesin şiddetini arttırmak. Yine orta kulakta çekiç, örs, üzengi dışında şurada sınırda ama orta kulağa ait bu oval pencere, oval pencere bulunuyor. Demek ki neymiş? Çekiç, örs, üzengi kemikleri, oval pencere. Bir de şurası var çocuklar, bakın. Bu orta kulak aşağıda yutak. Biliyorsunuz ağız ve burun boşluğunun arkada açıldığı yer biz yutak demiştik. Orta kulak yutağa açılıyor. Bu açılan borunun adı Östaki borusu çocuklar. Östaki borusu. Bu sorularda çok geliyor. Östaki borusunun görevini kısaca size söylemek istiyorum. Çocuklar şimdi biz tabii 8. sınıfa geldiğinizde açık hava basıncını işleyeceğiz. Dışarıdaki basınçtan dolayı, yüksek basınçtan dolayı kulak zarının içeride basınç az. Eğer dışarıda basınç çok olursa hava kulak zarını yırtabilir. O yüzden dışarıyla orta kulak arasındaki basıncı dengeleyerek, yani dışarıdan hava basıncını yutaktan orta kulağa geliyor. Buradaki basınçla dışarıdaki basınç dengeleniyor ve kulak zarının yırtılmasını önlüyor. İşitme ile ilgili bir görevi yok. Görevi dediğim gibi bir daha tekrarlıyorum. Dış kulak ile orta kulak arasındaki basıncı dengeleyerek kulak zarının yırtılmasını önlüyor. O yüzden size derler. Özellikle bunu otobüs yolculuklarında görürsünüz kulağınızın tıkandığını. Ya da uçağa bindiğimiz uçakla yolculuklarda ne yap derler? Ağzınızı açın. Yani kulak zarının yırtılmasını önlüyorsan ağzını aç. Neden? Ağzını aç ki orta kulakla dış kulak arasındaki basınç dengelensin. O zaman Östaki borusunun görevi dış kulak ile orta kulak arasındaki basıncı dengeleyerek kulak zarının yırtılmasını önler. Kulak zarının yırtılmasını önler.
Bazen bu yutağa açılan orta kulağa yutağa açılıyor. Yutaktan bazen bakteriler orta kulağa geldiği için orta kulak iltihabına da sebep oluyor. Orta kulak iltihabının sebebi çocuklar işte bakterilerin yutaktan orta kulağa doğru gelmesinden kaynaklanıyor. Evet, şimdi biz ne öğrendik? Kulağımızın 3 bölümden oluştuğunu. Dış kulak, orta kulak, iç kulak. Dış kulakta ne var? Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı. Orta kulağımıza geçtik. Orta kulağımızda çekiç, örs, üzengi kemikleri sesin şiddetini arttırıyordu. En son oval pencereye veriyorlardı. Oval pencerenin bir görevi yok. Ve bir de orta kulağın yutağı açıldı. Buraya da östaki borusu diyorduk. O da dış kulakla orta kulak arasında basıncı dengeleyerek kulak zarının yırtılmasını önler. Oval pencereden sonra şurada dalız dediğimiz bir bölüm var. İç kulağa geçtik artık. Dalız. Şurası hangi canlıya benziyor dersem hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Tabii ki salyangoz. Bu salyangoz en önemli nokta çocuklar. Çünkü salyangozun içinde duyu almaçları yani işitme almaçları var. İşitme almaçları. Duyu almaçları burada bulunuyor. Yani gelen sesi alıp elektrik sinyallerine çeviriyor ve işitme sinirlerine veriyor. Şurası işitme sinirleri çocuklar. İşitme sinirleri. İşitme sinirleri. Şurada şu gördüğünüz, bunun işitmeyle bir ilgisi yok. Yarım daire kanalları. Daire kanalları. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak. İç kulakta dalız var. Salyangozumuz var. Salyangozumuzun içinde işitme almaçları yani duyu almaçları var. Bunu sinir sisteminin çalışmasında öğrendiniz çocuklar. Dışarıdan gelen uyarılar duyu almaçlarına, duyu organlarındaki duyu almaçları, mesela gözde bu görme almaçlarıdır. Mesela burunda koku almaçlarıdır. Dilde tat almaçlarıdır. Kulakta işitme almaçlarıdır. Bunlar bu uyarıları alır, sinirlere verir, sinirlerle beyne gider. Unutmayın, kulakta işitme almaçları nerede dersek salyangozun içinde. Ha şurada yarım daire kanalların işitmeyle ilgisi yok. Hani yine sinir sisteminde vücudun dengesiyle sağlayan bir kısım vardı. Merkezi sinir sistemi organı beyincik, hatırlıyoruzdur hepimiz. Vücudun dengesini sağlardı beyincik. İşte yarım daire kanalları beyincik ile birlikte vücudun dengesinde görev alır. Vücudun dengesinde görev alır çocuklar. Yani yarım daire kanallarının işitmeyle hiçbir ilgisi yok. Sadece kulakta bulunuyor ve bu da sorularda geliyor. Unutmayın, yarım daire kanallarının işitmeyle hiçbir ilgisi yok. O beyincikle beraber vücudun dengesinde görev alıyor. Yani şöyle de anlatabiliriz. Vücudun pozisyonunu, yani senin vücut şeklini beyinciğe bildiriyor. Beyincik de buna göre senin vücudunun dengesini sağlamaya, vücudunun dengesini sağlıyor diyelim. Vücudunun pozisyonunu beyincik ile yarım daire kanalları beyinciğe iletiyor. Beyincik de vücudun dengesini sağlıyor. Şimdi geldik.
Organlarımızı öğrendik. Dış kulak, orta kulak, iç kulak. Şimdi nasıl işitiyoruz? Nasıl işitiyoruz da şu aşağıya yazmak istiyorum. Nasıl işitiyoruz dediğimizde bu sırayı ezbere bileceğiz çocuklar. Şuraya not alayım. Nasıl işitiriz dediğimizde bir, örneğin şuraya da bir tane de saat çizeyim. Saat çizelim. Saatten çıkan ses dalgaları. Önce nereye geldi? Öğrendik. Kulak kepçesine geldi çocuklar. Nereye gelmiş? Kulak kepçesi. Sesi topladı, nereye verdi? Kulak yoluna verdi. Kulak yolundan ses kulak zarına geldi. Kulak zarı titreşti. Burası dış kulaktaydı. Sonra kulak zarından nereye geçti ses? Çekiç, vücudun en küçük olan kemikleri çekiç, örs, üzengi kemikleriyle beraber oval pencereye geldi. Oval pencereye geldi. Bunlar neredeydi? Şu ikisi de orta kulaktaydı. Oval pencereye geldi. Sonra oval pencereden nereye geçti? Dalız. Dalız'a uğradı. Sonra salyangoz. Şöyle yapalım. Salyangoz. Salyangoz çok önemliydi. İçinde ne bulunuyordu salyangozun? İşitme almaçları, yani duyu almaçları. İşitme almaçları sesi alıyor. Kime veriyor? Tabii ki aldıktan sonra işitme almaçları gelen sesi aldıktan sonra işitme sinirlerine veriyor. İşitme sinirleri. İşitme sinirleriyle nereye gidiyor? Tabii ki beyin. Ve işitme nerede gerçekleştiriyor dersek beyinde gerçekleşiyor çocuklar. Unutmayın. Nasıl görme gözde gerçekleşmiyor, beyinde gerçekleşiyorsa işitme de kulakta gerçekleşmiyor, beyinde gerçekleşiyor. Sadece kulak gelen sesi alıyor ve sonra işitme sinirleriyle beyne iletiyor. Ve işitme beyinde gerçekleşir. İşte şöyle bir özet yapacak olursak kulağımızın 3 kısımdan oluştuğunu unutmayın. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulakta neler olduğunu unutmuyoruz. Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri, oval pencere ve östaki borusu. İç kulakta dalız, salyangoz, işitme sinirleri ve yarım daire kanalları. Özellikle yarım daire kanallarının işitmeyle değil, dengeyle ilgili görevi var. Unutmayacaksın. Duyu almaçlarının en önemlisi salyangozun içinde olduğunu unutmuyoruz. Östaki borusunun basıncı dengeleme görevi olduğunu da bileceğiz. Ve bir de şu alttaki yaptığım sırayı ezbere bileceksin. Biz nasıl işitiyoruz dediğimizde bu şekilde. Bir de işitme hastalıkları, işitme ile ilgili hastalıklar var. Bunların en çok bilinen hastalık biliyorsunuz ki orta kulak iltihabı. O hastalıklarda şuraya not alayım bir. Çocuklar yer kalmadığı için Orta kulak iltihabı hepimizi biliyoruz. İltihabı. Ha şimdi hepiniz diyeceksiniz ki sağırlık bir işitme rahatsızlığı. O zaten komple çalışmaması demektir zaten. Orta kulak iltihabı yutaktan bakterilerin gelmesinden kaynaklanıyor. Kulak zarının yırtılması var çocuklar. Bu kulak zarı yırtılsa bu arada kendini onarabiliyor. Böyle bir özelliği var. Bunu da size ekstra bilgi olarak verelim. Bazen orta kulaktaki kemiklerin kayması var. Bu kemikler kayabiliyor. Yani birbirlerine iç içe girebiliyorlar. Böyle de bir rahatsızlığımız var. Kulak sağlığımız için neler yapmalıyız dersem son olarak da size. Kulak sağlığın için birbirine şu şakaları yapma sakın. Şu kulağa kağıt sokma olayını yapma. İki, kulağımızda, kulak yolunda çocuklar burada küçük tüyler var. Bu kulaktaki mikropları, kirleri dışarıya doğru atma özelliğine sahip. O yüzden kulağını çok karıştırma. Bunu söyleyebilirim. Tabii kulak sağlığına dikkat et. Aşırı gürültülü yerlerde bulunma. Özellikle gençler, sizler yüksek sesle kulaklığı takarak müzik dinliyorsunuz. Bu kulak sağlığınız için iyi değil. Lütfen biraz seslerini kısın diyorum size. Ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Çocuklar iyi çalışmalar.